31 Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Evet, Venüs burayı seviyor çünkü ailevi konulara odaklı. Venüs Yengeç Burcu'na geçtiği bu dönemde bizleri neler bekliyor olacak? İlişkilerimiz daha aile kurmaya yönelik ya da aileye karşı daha sevgi dolu, daha pozitif ilişkiler içerisinde olmak söz konusu. Maddi anlamda evden çalışmak, evde rahat konfor alanlarında bir şeyler üretebilmek adına daha keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Aile içinde güzel gelişmeler olabilir. Karşınızdaki kişileri ailenizden biri gibi görebilirsiniz. Onları o şekilde sevebilirsiniz. İnsanlarla daha dostane, daha verimli, daha yakın, sevecen ilişkiler kurabilirsiniz. Yani Venüs Yengeç Burcu'ndayken ilişkilerimizin çok daha sıcak ve sevecen olacağını anlatıyor. Aynı zamanda maddi anlamda da para kazanma konusunda çok sıcak, sevecen olacaksınız. Evrenin buradaki mesajlarına inanın, isteyin ve olsun, sevin ve size gelsin. Unutmayın, senin olan sana gelir, Fizan'da da olsa gelir. Çünkü o senin.